Giresun mutfağından dolanger. Hamuru için beş su bardağı un, su ve tuz. İç harcı için iki su bardağı fındık, üç yemek kaşığı toz şeker, üç yemek kaşığı tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ. Şerbeti için üç su bardağı toz şeker, üç su bardağı su. Evet, hazırlıklar yapıldı. Nursel'in mutfağında bugün Giresun yemekleri yapılacak. İlk olarak da dolanger.
Gel.
Dolanber değil.
Yok, dolan gel.
Tamam.
Dolan da gel, dolan gel.
<laughs>
Önce dört bardak un alalım.
Ben bardakla ölçü vereyim.
Evet, bir bardak daha alalım.
dört. Biraz eksik kalanlar için koyayım.
Biraz da eksik, evet. Fazla kalandan zarar gelmez. Bu çok kolay bir tatlı. Eskiden e, Ramazanlarda, sahurlarda yapılabilecek şekilde hazırlanan. Suyunu azar azar ılık su kullanıyoruz. Göz kararı dediğimiz.
Ilık suyla yoğurmak daha iyi değil mi hamuru?
Evet, ılık suyla yoğurduğumuz zaman hamur en azından dinlenme süresi daha kolaydır. Hamurumuzu yoğururken e, kıvamını tutturabilmek için suyunu azar azar ilave ediyoruz.
Sen evlisin.
Ben evet, e, harika bir evliliğim vardı. Maalesef on dokuz yıl sürdü. Onun içinde iki tane dünya yakışıklısı, eşimi sekiz yıl oldu kaybettim.
Kaybettin mi eşini? Ya. Çok mu seviyordun? He?
Ya şöyle söyleyeyim, hani görücü usulüyle evlenmiştim ama aşk o demekmiş. Evlenmeden önce yaşanılanlar değil de evlendikten sonra yaşanılan aşkın yerini başka hiçbir şey tutmuyor.
Vay be.
Harika bir eşim vardı, dünya tatlısı.
Hasta mı oldu?
Evet, e, evliliğimizin sekizinci yılında eşimin kanser olduğuyla karşı karşıya geldik. Ama ben hiç yılmadım. Benim için imkansız yoktur, umutsuzluk yoktur. Eğer bir insan kendisini seviyorsa, kendisine iyi davranmasını biliyorsa o hastalık insana bir ödüldür.
Ya, yani başına gelmeyen bilemez de evet, hani şu anda benim başıma, yakınımın başına gelse ben de e, üzülürdüm ya.
Devam edeceğiz.
Hani ödül olarak herhalde ilk etapta karşılayamazdım. Herkes o kadar güçlü olmayabiliyor. Güçlü olmak gerekiyor ki yenebilelim. Ve hayat ne enteresan değil mi? İki dakika önce gülüyorduk. İki dakika sonra ağlayabiliyorsun. Böyle o yüzden güzel galiba. Böyle hep inişler çıkışlar var. Herkesin rengarenk hayatı. Her renk var insan hayatının içinde. O yüzden e, çok seviyorum ya.
Hamurumuzun yoğurma aşaması bitti. Nursel'cim şimdi bunu bezelere ayıralım. Bir beş dakika kadar da dinlendirelim. Ondan sonra açmaya başlayalım.
E, fındık getirmişsin. Onu kullanacağız.
Evet, fındık içi. Orta kıyılmış derecede fındık.
Bu tatlı mı tuzlu mu?
Fındık. Bu tatlı.
Ha bu.
Yok, tatlı, şekerli.
Ha ben bunu niye börek gibi düşündüm?
Bakın şimdi bu yine börek gibi. Ee, şeyi çok orijinal, rica ederim.
Özür dilerim. Sütçü günü değil.
Nursel sürpriz.
Merhaba.
Sürpriz. Sen televizyona çağırıyorsun, biz geldik.
Şaka yapıyorsunuz.
Kabul ediyor musun?
<laughs> Ciddi misiniz ya?
Merhaba, nasılsınız?
Evet.
Evet.
Bir kahvenizi içelim dedik, hep çağırıyorsunuz.
Kahve içmeye sadece.
Kahve içmeye geldik sadece.
Yaşasın, işte bunu istiyorum ben. Ay gerçekten çok mutlu oldum. Nereden geliyorsunuz?
Nereden geliyoruz? Bayrampaşa'dan geliyoruz, karşıdan.
Karşıdan.
Şaka
Evet.
Evet.
yapıyorsunuz ya. İnanmıyorum size. Ay çok mutlu oldum gerçekten.
Sürpriz diye buna derler.
Evet.
Ben şunu da vereyim size.
Çat kapı yaptık.
İsimleriniz ne? İsimleriniz?
Benim Fatma. Eşim.
Fatma Hanım ve
Fevzi ben.
Fevzi eşim.
Fevzi Bey. Giresun'dan bugün e, muhteşem bir konuğum var. Gerçekten e, Mürvet abla çok neşeli, çok tatlı. Ne yaptın? Beze yaptın sen de o arada.
Bezelerimi yaptım. Ben de e, senin gibi şoktayım.
Bir şey söyleyeyim mi? Şöyle geleyim. Galiba Volkancığım da zorlanıyor biraz. <laughs> Emre'cim de zorlanıyor. Sen de gel. Bari sevgi fırtınası yaşansın.
Olur.
Öyle güzel ben mesajlar alıyorum ki yani şu anda siz canlı olarak bunu kanıtlamış oldunuz.
Evet.
Vallahi
Doğru.
Canlı geldik, çok güzel de karşılandık.
duygulandım yani gerçekten çok mutlu oldum. Benim için çok özel bir duygu bu. Ee, burada çünkü asla bir senaryo yok, oyun yok.
Yok yok.
Gerçek yaşamdan bir parça var ve Nursel'in misafirleri var. Siz de buna dahil oluyorsunuz. Ben de sizi çok seviyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de seni çok seviyoruz.
Kahve mi çay mı? Bak duygulandırdınız beni.
Kahve içeriz.
Sen?
Ben senin elinden her şeyi içerim.
Allah'ım sana geliyorum. <laughs> Hemen kahveyi yapıyorum. Mürvet ablacığım içinde e, zaten e, kırık fındık getirdin.
Kırık fındık, içimiz hazır.
Sadece şeker katacağız.
Şeker, toz şeker karıştıracağız ve ben e, kahvelerimizi içerken yavaş yavaş hazırlayabilirim aslında.
Eğer e, kendine güvenen varsa, unutulmaya yüz tutmuş tarifleriniz varsa lütfen e, Instagram, Twitter, Facebook adreslerinden de yazabilirsiniz ama en garantisi Show T V ana sayfasından, programlardan Nursel'in Mutfağı başvuru sayfasını dolduruyorsunuz. Gerçekten gelin. Ne hissediyorsunuz siz şu anda?
Vallahi ekranda çok rahatız da şu an heyecanımız var tabii
Heyecan
Hayır, yani böyle
ki.
bende de var.
izlerken hani şu an böyle Allah Allah no, nasıl bir şeymiş mesela, bak arkada hep söyleyip duruyorum ya, ekip var.
Evet.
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 Değişik geliyor mu size?
Geliyor.
Çok ilginç bir duygu.
<laughs> Heyecanlı.
Şimdi sen ne yapıyorsun? Seni unuttum ben.
Ben şimdi şöyle yapıyorum. Hani konuklarımız var, kahve ikramımız olacak ya. O zamanı değerlendirmek için hamurlarımı şöyle Yuvarlatıyorum merdaneyle. Sonra fabrika üretimi gibi seri olarak tek tek açıp bitiriyoruz.
Hmm, şey büyüteceksin, içini dolduracaksın, dolanger yapacaksın sonra.
Büyüteceğiz. Tabii ki büyüteceğiz. Evet. Dolanger yapacağız. Dolanger.
Kahve hazır.
Kahve hazır. Hamurların bezelerinin büyümesi de hazır Nursel'cim. Siz kahvelerinizi terasta içerken ben de sessizlikte hamurumu böyle eze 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 eze.
Tamam. Sadece açacaksın değil mi?
Ha evet, açacağım. Açma kısmından sonra zaten e, dolarken yetişeceksiniz siz bana.
Ben yetişeceğim şimdi sana. İnşallah. Hadi.
Sevgi gün yüzünde, sevgi.
Bana bak, C D doldursak doldururmuşuz bugün abi. Ne iş?
Oh oh, beni burada bıraktın bir başına.
Ya ben kaçırdım ha. Da, dolan gel.
Dolanger, dolanger. Zaten iki tane daha hamurumuz kaldı.
Hı.
Onu da açtığımızda dolangerimiz bitmiş olacak.
Bir tane böyle göstersene nasıl yapıldığını.
Pişerken
Tamam.
bu da bitti.
Amma güzel açtın ha. <laughs> Vallahi helal olsun sana.
Se- sevgiyle yoğrulan, sevgiyle beslenen her şey güzeldir.
Ee, sadece fındık mı bu? İçinde şeker de mi koydun?
Fındığın içinde toz şekerimiz de var. Öyle serpiyoruz.
Ne kadar toz şeker koydun?
Üç çorba kaşığı kadar, üç çorba kaşığı.
Üç.
Hani üzerine şerbet dökeceğiz ya.
İki bardak kırılmış fındığa üç çorba kaşığı şeker, toz şeker koyuyorsunuz. Sonra
Sonra şimdi dolanger koymuşlar ya adını.
hmm.
Ben hep bazen soruyorum, anneanneme sormuştum hani niçin bunun adı dolanger diye. Hiç cevap veremediler.
Hmm.
Bu çok eski bir geleneksel tatlı. Ben de diyorum ki eskiden hani erkekler e, gurbete giderlermiş, askere giderlermiş. Kadın diyorum acaba duygularını kattı da hani dolan da gel, dolan da gel. Bunun için mi isim koydu? Hani şey gibi mesela,
Ha, aa dur. Büzüştürdün.
evet.
Birini bu tarafa, birini bu tarafa.
Birini bu tarafa dolan da gel diyorsun.
Hmm, dolan da gel.
Şerbetini de şey diyorum, herhalde kadınlar yemeklerine duyguları döktüğü zaman soğuk şerbet. Bunun hani bal gibi kaynatmıyoruz.
Hı hı.
Çok soğuk şerbet hazırlayacağız. Bu piştikten sonra üzerine döküyorsun ya, böyle ses çıkartıyor.
Hmm.
Herhalde içindeki yangını söndürüyor.
Ocağın üstün... <laughs> Ay Allah'ım laflara bak ya. İnanamıyorum sana Mürüvvet. İçindeki yangını olanlar. Dolanger böreğini yapıyor. Soğuk şerbeti şöyle bir döküyor sıcak tatlının üstüne.
Sonra of çıkartıyor mis gibi ses.
Oh! Oh harika oluyor. Dur şerbetini yapacağım.
Yeme de yanında yat.
Yağını koyacağım.
Üç çorba kaşığı tereyağı koyalım, güzel olsun yani.
Ay dolapta bu tutmuşum tereyağımı ya, ondan böyle oldu.
Ah, şöyle elimiz nasılsa yufkalı.
Allah.
Ben bakracını tutayım, bakracını sevsinler senin. Böyle çok da güzel.
Sevsinler valla.
Ben de hep bakır kullanırım. Şerbeti için üç su bardağı şeker koyacağız.
Kaynatılmadan yapılan bir şerbetmiş. Hmm.
Bal gibi değil, şerbetle bal arasında fark var.
Hmm.
Balı kaynatıyorsunuz, şerbeti eritiyorsunuz. E, sıcak sıcak yenileceği için de evet.
Sadece tatlı bir, hani adı üstünde şerbet yapıyoruz. Sıcak mı koyayım öbürlerini de?
Onu da isterseniz biz zamandan biraz kazanalım, sıcak olsun.
Hı hı.
Diğer üçüncü bardağını soğuk koyarız. Karıştıracağız. Şeker burada eriyecek. Son tatlımızı açalım. Yağımız ocakta eriyor.
Bir çay bardağı da sıvı yağ.
Bir, bir çay bardağı da sıvı yağ. Son parçamızı da yerleştirdikten sonra ocakta kızan yağımızı üzerine gezdiriyoruz.
Evet. Bir şey diyeceğim sana. Ziyan etmemek adına yapıyorsun ama şey durmasın, üst üste durmasın. Kopar orayı, fazlalığı. Bunu da.
Dur tamam.
Sunum her şeydir benim için.
Nursel'cim senin bluzun da çok güzel görünüyor. Tüylü tüylü.
Gör Volkan. Bir de dur, az solist şarkısı bul bana. İnleyen nameler ruhumu sardı.
Ruhumu sardı.
Bugün Mürvetçim, e, yeni açanlar için tekrar hatırlatıyorum. Sabahın köründe geldi, söylemesi ayıp. Erken geldi. Ondan sonra gerçekten pijamalı yakaladı beni. Birlikte hazırlıklarımızı yaptık. Ondan sonra giyinirken yanımdaydı. Onu mu giysem, bunu mu giysem. O çok seviyormuş. Kendi kendine evde çay içerken bile böyle giyip e, yaparmış, içermiş çayını. Bunu giyeceksin dedi. Ben de kırmadım, böyle giydim.
Ama tabii ki insanın hani unutmamak gerekir. Evimizin en güzel misafiri bizleriz.
Evet.
Biz güzel olursak gelen misafirlerimiz, konuklarımız daha güzel olur.
Aynen. Bir de e, şunu da söyleyeyim. Ben kendimi bugün havalı hissettim. Bak yağ döküşüm bile havalı oldu. Şöyle bir havalı havalı.
Ben devralıyorum arkadaşlar. <laughs> Çünkü biraz e,
Yettirmeyeceğiz ya.
her tarafını az.
Dolan ger, dolanger tatlımız hazır.
Dolanger.
Her birini tek tek elleriyle açtı. Üşenmedi. Teşekkür ediyorum. Çok da güzel açtın. İçine de fındık ve şekerli güzel bir harç yaptık. Şerbeti enteresan bir şekilde soğuk oldu. Şimdi bunu Belgin ablacığıma sevgiler. Her seferinde seni çok güzel anıyorum. Onun üstünde yapalım. Tam nostalji olsun. En sevdiğim hareket. Şunu yakmaya bayılıyorum. Bunu döndere döndere pişireceğiz. Son bir bahçeyi gezdireyim mi size? Ha?
Gitmeden görelim Nursel'cim bahçeni, öyle gidelim.
Evet. Tamam, sen kısalım onu.
Bahçeni de merak ediyoruz.
Sen artık çevirelim.
Çevirelim.
Ben çevireyim mi?
Evet.
Büşra bana bol bez versene. Kaçın evet. Ekip dedik, bağrımıza bastık. Ay. <laughs> Yapacağım yapacağım.
Bir püf noktası söyleyeyim. Ha, tamam. Yer açalım.
Hop. Vallahi yaptım ha.
Ve
Dur bakayım yan. Dur önce ben bakacağım.
yo yo kaldır kaldır, çok güzel.
Anam yakıyormuşuz ha.
Of.
Vallahi yakıyormuşuz. Of harika.
Odun ateşini aratmadı şu anda bize.
Yemin ederim şahane olmuş. Hakikaten çok beğendim. Az yağ damlatacağız mı buna tekrar?
Yo, damlatmayalım, zaten yağ koyduk ya içine.
Bak şimdi bu da ikinci hareketim sana Volkan.
İşte bu. İşte bu.
Aman ya beceremedim, rezil oldum.
Dolanger.